Arkadaşlar, herkese Bilenium kanalından selamlarımı ve sevgilerimi iletmek istiyorum. Bugün inceleyeceğim hisselerden bir tanesi yine Lüks Kadife olacak. Şimdi dikkatimi çeken bir iki önemli bir şeyden bahsedeyim. Hatırlarsanız bir önceki videoda şu geniş çanağı tamamlamaya gidebileceğinden bahsetmiştim. Tamamlamaya gitmiş ama 42 seviyelerinden gördüğü satışla birlikte son 3 günü negatif seviyelerde kapatmış durumda hisse. Ve tekrar kendi şu alttan çizdiğim şu küçük yükselen kanal içerisinde veya yükselen bant içerisinde diyelim hareketine devam ettirebilmesi için örneğin bugün için yaklaşık 30 TL seviyelerinin üzerinde fiyatlanıyor olması lazım. Yani 30 TL'yi aşağı kırmaması lazım. Şu an için görülen durum bu. Lüks hissesinde aşağı yönlü bir hareket için. Yani 30 seviyesini zaten aşağı doğru kırarsa hissedeki destek ve dirençleri daha sonra değerlendirmemiz lazım ama şu an için önümüzde 30 TL tam şu seviye desteği mevcut. Ama hissede dikkat ederseniz son zamanlardaki son 7-8 günlük hacimdeki artışı da burada net olarak görmekteyiz. Yani aslında bu yapmış olduğu yükseliş hareketi hacimle de destekleniyor arkadaşlar. Şu an için hacimde ve yükselişle alakalı bir sıkıntı yok. Peki bir iki tane indikatöre bakalım. MACD ve RSI'ye bakalım. Evet, MACD'ye bakıyoruz. Bir önceki yükseliş yaklaşık 43 TL'lermiş. Buradaki elde ettiği MACD değeri ile yaklaşık 42 TL'ler civarındaki MACD fiyatı dengeli ve birbirine paralel gitmiş. Şöyle ki dikkat ederseniz şöyle bir çizgi çizmek mümkün. Yani aşağı yönlü ki dikkat ederseniz buradaki hacim trendi de hemen hemen şu şekilde. Şu an için MACD'de de olumsuz negatif ayrışan bir durum söz konusu değil ki dikkat ederseniz günlüklerde güç kaybetmeye başlamış durumda MACD ve yukarıdan bir dönüş sinyali vermiş hafif de olsa. Ama az önce belirttiğim gibi 30 TL seviyeleri çok kritik durumda şu an için ki o desteği kırarsa altında çok daha farklı fiyat hareketlerinden bahsedebiliriz şu an için. Şu düşüşün bir tuzak mı olduğu olmadığı mı bugün zaten net olarak anlaşılabilir diye düşünüyorum hissede. Bunun haricinde hisseye saatlik olarak bakalım arkadaşlar. Şimdi az önce bahsetmiştim şuradan gelen önemli bir destek konumunda. Saatlikte ise arkadaşlar şu şekilde kabaca bir çizgi çizsek hiç şey yapmaz. Anormal kaçmaz. Yaklaşık aslında saatliklerde 34 TL üzerinde yapacağı kapanışlar. 34 TL. Bakın dikkatli söylüyorum. Bir daha söylüyorum. 34 TL üzerinde yapacağı birkaç saatlik kapanış. Öyle 34'e değdi değil. Kapanış yapması lazım. Hissede tekrar yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir düşüncesindeyim. Yani hisse eğer bu seviyeler üzerinde kalırsa hissede tekrar buradan bir yukarı yönlü geri dönüş görebiliriz ve hızlıca görebiliriz ki dikkat ederseniz şurada MACD artık dipten dönüş sinyali üretmeye başlamış durumda. Eğer yükselişte bu desteklenirse ve bu şu şekilde bir hareket doğurursa ve şuradaki değerler artıya geçerse şu şekilde hissede yükseliş hareketinin şu an için tekrar kaldığı yerden devam ettiğini söyleyebiliriz. Nitekim 34'lü seviyeler çok kritik durumda. Zaten 34'lü seviyeleri geçtikten sonra hedefinde yine 42'li seviyeler olacaktır diye düşünüyorum hissede. Şu an için RSI'da henüz dipten bir al sinyali üretmemiş. Orta kararsız durumda, nötr durumda diyebilirim RSI için. MACD'de küçük bir al sinyali üretmiş durumda arkadaşlar. Saatlikler için. Şimdi ben başka bir şeye bakacağım. 4 saatlik grafiklere bakacağım. 4 saatlik grafiklerde hareketli ortalamayı kıracağı bir an var mı? Ona bakacağız. Şimdi dikkat ederseniz 9 günlük hareketli ortalama 26 günlüğü kırdığı süre içerisinde hissede kırdığı yön içerisinde bir hareket oluyor. Dikkat edin burada mesela kırmızı yeşili yukarı doğru kırmış ve hissede yükseliş hareketi gerçekleşmiş. Keza şurada da yine aynı durum söz konusu. Fakat şimdi eğer yükselişin devam edeceğini, düşüş eğer aşağı doğru devam edecekse şu ortalamaların da bir noktada şu şekilde şurada görüldüğü gibi, hatta onu da ben yeşil içerisine kırmızı içerisine alayım şu bölge. Dikkat ederseniz eğer şu bölge şuralar olacaksa tahmini olarak çiziyorum. Yani hissede düşüş gerçekleşti, geldi buralara ve o şu ortalamalar da şu noktalarda bir yerde kesişecekse hissede aynen şu paternde olduğu gibi, bakın çiziyorum şu paterni, şu bölge, şu bölgenin bir muadilini bundan sonraki periyot için görebiliriz. Bu yüzden şu nokta çok önemli. 30 diren desteği. Eğer 30 desteği aşağı doğru kırılacak olursa hissede, hisse şu şekilde yine bir öncekinde yaptığı gibi benzer bir uzun bir Düşen ama düşerken de yatay şekilde bir hareket sergileyebilir diye düşünüyorum ki buradaki yine alttaki destek noktası şu 25'ler seviyesi olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar, Lüks Kadife'yi incelemeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler, bol kazançlar.